Bu akşam o beklenen ve özlenen trafik İzmit'te. Bakalım şuradan bir kaçma şansımız var mı? Olabilir bence. Solu kontrol ederek bu çıksa çıkar. Of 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 of. Bu ne? Aman Allah'ım bu ne? Şuradan sıyıralım kendimizi. Neden motor almak istiyorum? Vol bir. Daha doğrusu neden motor kullanıyorum? Vol bir. İşte bu yüzden akıp gidiyorsun yoğun trafikte bile. Akışındasın hayatın. Ama dikkatli olmakta fayda var tabii ki. Gaza gelmiyoruz. Aralar dereler yapmıyoruz. Çok fazla yapacağız yapacağız. Hepsi şaka. Şunu şunu kapatalım. Bu akşam motoru korunaklı yere koyayım da yağmur başlıyor. İstanbul için sağanak uyarısı verilmiş. İzmit'te de olabilir. Evet, şu anda öyle tek tük aktırıyor. Tek tük oldu çok tük. Yağmurluklarım var ama çantamda. Şimdi onları çıkart, giy falan filan, ha ha hi hi tangır tungur. Sıkıntı olabilir. Geçtim ki geçtim ki. Bir de yağmurun ilk yağdığı vakitler çok tehlikeli. Çok kaygan oluyor yani.
Vallahi başladı. Keşke bir yerde durup yağmur giysem. Nerede var en yakın? İleride Opet var. İleride Opet var. Opet'te durayım, yağmurluklarımı giyeyim. Çünkü bu alacak gibi duruyor. Çünkü sabahtan iyi kavurdu. Bayağı sıcak yaptı. Yani montu falan çıkarttım. Aslında şu köprünün altında durabilecek yerim olsa orada duracağım da. Şimdi milleti de meşgul etmeyelim, trafiği zaten yok. Kral abim be. Hemen kenara çekildi. Geçerdim be abim oradan. O kadar da değil ya. Tamam ama iyi niyetin için teşekkür ediyorum yine de. Nazik olacaksın, nazik trafikte insanları tahrik etmeyeceksin. Nazik olacaksın. Herkes sana saygılı davranacak. Sen de insanlara saygılı davranacaksın. Bu kadar basit ya. Ama sen gidip de şimdi bu trafikte vam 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 bu adamların yanından geçersen adam sana söver de, yol verdiğine de pişman olur. Daha başka bir gün denk geldiği zaman yol da vermez. Çünkü gıcıklık yapıyorsun adama. Yapma abi. Yapma yani. Trafik boşluk affetmez. Gördünüz değil mi? Azıcık sağımda boşluk vardı, hemen kaynak yapmaya çalıştı abi. Dur be yol ver, ne olacak? Sen kurudasın, ben ıslaktayım. Dur yol ver yani, ne olacak? Sen sıcak sıcak. Oh, vantilatörün fanını üflüyor arabada. Yağmur durdu bu arada ya. Hiç üstümü değiştirmeyeyim, ben devam edeyim yola. Öyle o bölgede iki üç böyle attı. Çok yağacakmış gibi yaptı ama şu an çiçek vallahi bak.
Aynen durmayacağım ya. Ani fren, işte A B S. İşte A B S. İşte takip mesafesi, işte A B S. En lazım yerde giriyor vallahi devreye. Helal olsun. Ama tabii ustaların da öğretilerinden hem arka fren hem de ön freni dengeli sıkarak da A B S'ye destek verdim. Evet. Şimdi battı çıktıya gireceğiz. Ne istiyorsun? Ne? Ne selektörü? Biz de yaptık dörtlerimizi. Şöyle bir sağa atalım kendimizi. Arkadaki arabayı uyardık. Dedik ki kardeş taciz etme kardeş. İleride trafik var kardeş. Ani durabilirim kardeş. Duramaya da bilirim. İşte o zaman sıkıntı kardeş dedim. O da anladı inşallah.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Da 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 dan. Tek başına motor yolculuğu yaptığın zaman böyle kafayı yiyip şarkılar söyleyebiliyorsunuz sevgili dostlar. O yüzden mazur görün. Sesimi beğenirsem eğer koyarım şeye, video editte. Beğenmezsem bu kısmı keserim. Nasıl olsa benim elimde her şey. Ya buradan herkes her yere katılabilir. Tehlikeli, o yüzden full kontrol, takip mesafesi, ambulans yolu istemiyor. Demek ki acil bir durumu yok. Ama bu kalabalık benim bir tık içimi tırstırıyor. Ben normalde bu saatte kalmıyorum. Yarım saat daha erken çıkıyordum. Gündüz vakti gidiyordum iş, eve. Ama mecburen bu akşam bu saate kalmak zorunda kaldık. Bu saat dediğime bakmayın. on sekiz on yedi işte saat. Ama yarım saat ciddi fark ediyor havada. Çok ciddi fark ediyor hem de. Ben şöyle bir saat atayım kendime. Ah, sen mi geçeceksin? Hadi geç. Yön ve hız değiştirmeden önce mutlaka dikiz aynasını kontrol edin arkadaşlar. Tamam, sizsiniz kankalar, sizsiniz. Ben şöyle götüm götüm sağ atayım kendime. Şöyle bir omuz bakışı. Diğer yoldaki trafiği görüyor musunuz? Uuu. Her zamanki gibi kilit. Servis duracak sinyalini verdi. Güzel. Biz devam yolumuzda. Yolu şeridi ortalıyorum ki sağıma soluma kaynak yapmasın, arkamdaki beni beklesin. Hep öğretiler bunlar. Hep tecrübeler. Verdik sinyalimizi. Buradan sapacağız artık. Bakın bu yan yoldan katılım da çok şey. Bazen beklemeyebiliyorlar. O yüzden ben yavaşlayacağım. Yol vereceğim ama abla sana yol vermeyeceğim. Çünkü bu yol benim. Sana burada yol veririm artık. Geç. Bak bu taraflarda hiç yağmur yağmamış, gördünüz mü? Kupkuru. Değil, ben eve döndükten sonra yağmur dökecek demek ki.
Yağmur sen de durup durma şu cama. Vurup durmaydı. Vurup durma şu cama. Seni sevmiyorum artık. Ay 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 ay. Ciğerim söküldü Serdar. Ciğerim söküldü Serdar. Bu nasıl tümsek Serdar? Böyle tümsek mi olur Serdar? Dağ bayır yapmışsın Serdar. Ellerimi bırakmaya başladım bugün bakın. Çok keyifli. Daha yeni başladım, o yüzden <laughs> idare edin gülmeyi çok üzerime. Çocukluğumda çok bırakırdım da. Motosiklette yeni yeni. Çok bu marifet değil. Siz bırakmayın. Ben de bırakmayacağım mümkün mertebe ama yani bırakmaya başladım. Neden bilmiyorum. Nasıl böyle bir yeti bir anda yüklendi bünyeme bilmiyorum. Bırakmaya başladım işte. Galiba artık motorumla bir olmaya başladım. Şimdi burada dörtleri açacağım çünkü bu yol çok karanlık bir yol arkadaşlar. Hiç ışıklandırma yok. Arkadan gelenin beni fark etmesini istiyorum. Mümkün mertebe fark edilir olmak istiyorum. Sinyalle de çok fazla bir işim olmayacağı için bu yolda dört yakmak bana mantıklı geliyor. Yağmur yağdığı zamanlar burası tam burası sel oluyor. Birikiyor tam orta göbek orası. Su birikiyor, çok tehlikeli. Yağmur gene başlıyor bu arada. Ama çok ince böyle. Çok varla yok arası. Beni etkilemez yani. Deyip şok diye beynime döküyormuş yağmuru bir anda. Sağanak. Yeter dörtlü. Bundan sonrasına gerek yok. Seni sevmek istemiyorum artık. Seni duymak istemiyorum artık. Yağmur, sen de vurup durma şu cama. Çok eski bir şarkı. Yağmur, sen de vurup durma şu cama. A, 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 a. <laughs> Remix. Şılaks. Hmm, burası bir kanalizasyon kokuyor. El, el.
Uf, uf, kem, küm. Evet arkadaşlar, benimle birlikte yolculuk yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Bay bay. Bir dahaki iki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki iki.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.